Arkadaşlar, ben Diren kanalıma hoş geldiniz. Bugün herkese merhaba arkadaşlar, ben Diren kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte YouTube serüvenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Brawl Stars oynayacağız. Bugün her zamanki olduğu gibi ama bugün sizlere bir sürprizim var Brawl Stars'ta, onları size göstermek istiyorum. Aşağıya geliyoruz, böyle biliyorsunuz ki benim birden çok, yani belki de bilmiyorsunuz, 500 kupalı karakterim var ve size şu sürprizim var. Bana Leon çıktı arkadaşlar. Leon çıktı. Geçen geldiğimizde Efegil'e gitmiştik. Efegil'de bu Leon'la ilgili biraz kupa kastık arkadaşlar. Arkadaşlar alta unutmazsam açıklamaya bir kanal adı koyacağım. O arkadaşımın kanalı, ona da kanalına abone olmayı unutmayın. Onda da güzel içerikler gelecektir. Bundan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben daha yeni döndüğümüz için facecam'imi kapatacağım arkadaşlar. Bir sonraki diğer videolarımızda inşallah facecam'imiz daha da güzel olacaktır arkadaşlar. Evet, şimdi Leon'la birkaç maç atalım arkadaşlar. <sighs> Saat bugün akşam gelir genellikle video ama bilmiyorum. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, Allah belanı versin. Ne ara geldin? Kaçın arkada. Kaç kaç kaç. Yapma be. Öldük abi. Öldük ya. Tüh. Kötü oldu bu arkadaşlar. Ne ara girdin sen buna ya? Gözümü de şöyle takayım arkadaşlar. Ondan sonra güzel gene kupalarımızı kasmaya başlayalım. Şöyle bir şey düşünüyorum ama 10.000 kupada özel bir video gelsin istiyorum ama 10.000 kupada da o özel videonun içeriğinin ne olacağını bilmiyorum arkadaşlar. Belki Malatyalı Alevli oyuncuyla videolar gelebilir, ne biliyorsunuz, belki gelir yani. Sıkıntı yok. Her zaman yanına gidebilirim ya da o da benim yanıma gelebilir. Bu konuda sıkıntı yok arkadaşlar. Evet yani o konuda sıkıntı yapmayın yani arkadaşlar. Biz her zaman birimiz, birimiz hepimiz diyoruz Efe ile. Efe ben, Efe ben, Efe ben. Öyle arkadaşlar ya. Ah gelme. Lan fırsat verip geliyorlar arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Altı kupamız geldi Allah'tan. Bu da iyi bir şey. Güzel. Arkamızı daha da güzelleştirebiliriz isterseniz.
Güzel güzel çıkartmalar asarak, yani belki de oraya bir oyun gamer ya ismi pankartı şöyle güzel bir kağıtta hazırlayabiliriz. Arkadaşlar tabii bu sizlerin özel isteğinize bağlıdır tabii ki de. Yani onu da bilin arkadaşlar. Sizler için her şeyi yapacağız biz. Siz de lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın diyoruz. Evet. Videomuz 8 dakikalık falan olsun. Öyle bir şey düşünüyorum. Ama gene de bakalım. M8 bit, 8 bit oraya gitti Allah'tan. Güzel. Ya bu Leon biraz pusarak oynamak amacımı bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada bu sezonda Surge çıkartırsanız şaşırmayın. Bunu da bana Alevli Oyuncu yani Efe söyledi. Dedi ki yani Surge destansı olmuş. Surge çıkarırsanız şaşırmayın çünkü kolay çıkar. Destansı bir karakter zaten Surge artık. Oyuna yeni gelen şey neydi adı ya, bak unuttum. Neyse. Onu şey yaparız zaten, öğreniriz şu maçtan sonra arkadaşlar. Öfkemi aldım ama. Allah, adam işi biliyor, adam işi biliyor, adam işi biliyor. Orada mine'ı kalmadı herhalde. İnternet sorun yaratma bana. Tara. Tara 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 tara. Tara tara tara. Sen öldün, tamam. Öldün. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Ne açıldı? Bakalım ödüllerde savaş kutusu var. Bir şey çıkmaz. Bu aralar aksesuar çıkıyor, onu da biliyorum. Ne geldi? Şöyle gel gösterelim. Evet, Lou geldi. Güzel bir karakter deneyelim sizlerle birlikte. Lou'yu. Aşağılardan. Bayağı bir karakterimiz eksik. Evet, onu biliyoruz. 30. Kademeye ulaştıktan sonra alınabilir. Yani savaş kutularından çıkarma gibi bir özelliği var herhalde ya. Öyle düşünüyorum yani. Lou'yu sizlerle birlikte deneyelim. Vay, güzel. Karakter güzel. Bu ne işe yarıyor? Güzel. Güzel. Güzel güzel güzel. Bu arada arkadaşlar bol şans dileyin ki akşama Fenerbahçe Beşiktaş maçı var. Fenerbahçe'miz yensin. Sizler de hangi takımlısınız? Kimin kazanmasını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Şimdi Bensu ablamın da kanalı var. Unutmazsam onların da linklerini koyarım. Kendisine söyleyeyim bir. İsterse onların linklerini koyabilirim arkadaşlar. Şu robotu bir deneyelim. Nasıl? Güzel. Güzel. Tamam, çıkalım şimdi. Leon'la bir maç attıktan sonra, iki maç attıktan sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bir maç atabildim. Sizlere de şöyle savaş gününden göstereyim. 10 kupam aldım, birinci oldum ama arkadaşlar beni bayağı bir zorlayan bir internet oldu. İnternette biraz sorun yaşadım açıkçası, ne yalan söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Şimdi kimler aktifmiş? Martin Larson ve herhalde McFikiti. Tam sizlerle birlikte 4 kupa daha alalım. Ve yani 4 kupadan da fazla alabiliriz ama az almayalım. Yani 17 rütbe yapıp videomuzu bitirelim ufaktan arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi hadi hemen başla başla. Şu kutuları alıyorum ilk başta. Şöyle. Gelme Jackie. Gelme. Tamam. Bu maçın sonlarına doğru görüşürüz arkadaşlar. Diyeceğim de videoyu kapatamıyorum. Sorun oldu. Tam sıkıntı yok. Görüşmeyiz arkadaşlar. Kaç. Yapma. Hadi be. Sıkıntı. Sıkıntı. Çok büyük sıkıntı. İyi tamam arkadaşlar. Diğer maçın sonlarında görüşürüz. Diğer maçta görüşürüz. Devam ediyoruz. Şu kupayı alıp bitirelim artık şu maçta. Hadi bakalım. Ya internet zorlama. Arkadaşlar ya gerçekten zorlanıyor internet. Minecraft'ta gelir. İsterseniz tabi. İsterseniz ya bence. Minecraft kim istemez ki? Hadi be internet ya. Bu videoda yapamayacağız gibi. İnternet vallahi zorluyor beni ya. Yemin ediyorum. Heh, hemen Emz zaten sorun çıkarmasan olmuyordu. Spike sen de aynı. İki yükü de alıyorsunuz. Oh ne rahat. Dördüncü olsak bize yeter. Sen öl orada bir Spike. Önce Spike alalım hacı. Sonra seni bir alırız. Lan! Spike alalım derken ben alındım. Böyle bir şey olmaz ya. Yemin ediyorum böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Diğer şu maç oynayayım, görüşürüz arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar derken evet üçüncü olduk galiba. Evet olsun. Üçüncü olduk. Ve 17 rütbe yaptık.
Bir sonraki videoya kadar diyeceğim de kahretsin. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.